Ne yapıyoruz dostlarım, umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi ES oynayacağız. Abi yeni güncelleme geldi yani. Ama yeni harita hiç gelmedi abi. Bak sizlere göstereyim abi. Dur be. Dur. Bunlar benim başarılarım zaten. Bak yeni başarılar bak. Bunlar var mıydı? Tam gözükmüyor yani ama. Bunlar geldi bu arada. Bak kolay zorlukta gelmiş bu arada bak. Artık kolay zorluğu bitirince de yani bize başarı geliyor. Bu süper bir şeymiş abi. Usta Kimyange Potion Epetince geldi bir de. Epenç geldi yani. Abi şimdi vakit kaybetmeden oyuna ödül bal kabakları x10 tane yaptığımızda başarı veriyor. Abi bu süper bir şey. Başlayalım mı lan? Bir normalden başlayalım abi. Abi parmaklarım hayvan gibi görünüyor baksana. Şu an yani yaratığın nerede olduğu şu an bilinmiyor. Hava da çok sıcak zaten abi. Ağustos ayına yeni girdik. Abi. Bir iksir bulsak abi mis gibi. Aha bir tane iksir. Ver. Bir şey göremiyorum şu an. Oh! Kaç tane göz? 7 tane abi, fıstık gibi. Abi zaten neredesin? Hayır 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 hayır. Şimdi olmaz. Şimdi olmaz, şimdi olmaz. Abi. Dakika bir gol bir. Son anda kurtulduk. Bir tane daha iksir. Görünmezlik. Görünmezlik. Hayır, koşmaya verdi. Ha ha. Hadi gel de yakala beni Charlie. Üst katta mısın? Alt katta. Oğlum şu hastanede şey sıkıntı yani. O alt kat sıkıntı yani abi. Çıkmaz yol var bir de. Bak abi X içeyim mi lan? Hadi iç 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 iç, hızlı hızlı. 44 saniye koşma. Efsane bir şey abi bu. Al. 11 tane. Fıstık gibi abi, hiç harcamadım. E sen nerede diğer iksir? Diğer iksir. Ha dur, öbür odada vardı bak.
Ha bak burada. Görünmezlik. Ha ha. <laughs> Gel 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 gel. Seni görmek istiyorum ben. Gel. Gel. Neredesin lan? Ya hemen de gitme be. Oğlum fıstık gibi kendimi gördüm mis gibi. Bekle. 38 37 saniye bak. Diğer iki iksir de burada. Şu an bir şey göremiyorum. Abi. 16 tane. Abi nasıl bir şeydir bu? Bu efsane bir şey abi, var ya bak sizlere söyleyeyim %100 geçeceğiz. Çünkü 16 tane göz fıstık gibi. 8 tanesini harcayabiliriz abi var ya. 17. Hayır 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 hayır. Koş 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 koş. Benim alt kata inmem lazım. O portaldan girdiğini ben gördüm az önce. Ben niye boşuna hayır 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 diyordum. Arkamda. Bak. Kulağımla duydum bak, yanlış duymuyorum bak. Şu sol kulaklıktan geliyordu bak. Ben duydum. Şu kulaklıktan da duyuyorum. Siz de takacaksınız bak. Buradan duyun. Ters taktığınızda buradan gelir. Solumda şu an kulağım iyi duyuyor bu arada. Kulaklık çok önemli oyunda zaten. 5 dakika abi. Daha yeni başladık. Ne 5 dakikası? Ses nerede yüksekse o benim yakınlarımda. Bu tarafa doğru geliyor. Gitti. Işınlandı bak. Geldi. Gelemezsin. Gel. Gel buraya ışınlan. Gel buraya gir. Şş, gel. Gel buraya gir. O tarafa gir. O tarafa gir dedim ya. Bu yaratık cidden manyak ya. Hayır hayır. <laughs> Kendimi görüyorum. Abi. Oo, kendimi görüyorum. <laughs> Efsane bir şey.
Hadi gir buraya. Hadi gir. Hadi gir. Bekle aşağıda. <laughs> Kendimi gördüm. Kendimi. Aa yakın. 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 Yeminle bana yakın. Yeminle bana yakın abi. Hayır. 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 Öldük. Abi ses öyle yüksek ki. İşte ben size diyorum. Alt katlar sıkıntı dostlarım. Alt katlar sıkıntılı. Topla bakalım, topla. Zaten abi şey güncelleme nasıl geldi diyorsunuz ama ben yani sabah kalktım yani. Kalkar kalkmaz telefona baktım. Şey Play Store'a girdim. Eyes'i güncellememi istiyor. Ben de güncelledim yani. Abi abi. Kulağımı deldi ya sinekler. Üst katta mısın? Alt katta bu ya. Of. Videoyu maksimum 15 dakika yapmam lazım. Benim çünkü telefon numaram yok. Maalesef. İç. Bir daha iç şunu. İç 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 iç. Çabuk iç. Çabuk iç. Görünmezlik. Önce kırmızı içersek koşma geliyormuş bu arada. Aha gel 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 gel, kendimi görmek istiyorum. Ya gitme ya. Of. Görünmezlikte kendimi görmek istiyorum abi ya. Görünmezlik zaten. <laughs> Abi kabusu oynasaydık altıma situation olurdu öyle. Ama abi başarıyı almamız lazım. Ha gel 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 gel. Nereye? Ya alt kata inme ya. Öf. Nerede? Abi iki tane kırmızı içsek hangi şey gelir ki? İlk önce göremiyoruz. Ha ilk önce göremiyorsak sonra içi... Abi 12 tane. Ama önceki oyunda zaten 16 tane 17 tane gözümüz vardı abi. Fıstık gibiydi. Şimdi oğlum görünmezliğim olsaydı da kendimi görseydim ya.
9. Şu oyunu bitirmemiz lazım ya. Ben hemen şey yapıp geliyorum abi. Vallahi yetmeyecek. Yapıp geliyorum. Allah belamı versin. Oğlum en başta niye oynatmadım ki? Zaten. Abi zaten öldüm yani. Nerede geleceğini hiç bilemiyordum ben. Abi ver bir tane torba. Abi 11 dakika oldu video, bu ne? Dostlarım oyuna yeni başlayanlar da parasını biriktirsin. Gene geldi bu salak. Bak iki tane yeşil çarparsak paraların yerini gösteriyormuş. İyi yani abi. Fena değil. Şu an buralara girdik mi biz? Girmişiz abi. Abi 12 dakika vallahi. Evet dostlarım, üst katta o. Hattir Allah aşağı ineceğiz. Abi ne olursun alt kata gelme. Buralar çok sıkıntılı bu arada, ben size söyleyeyim, görünmezlik lazım. Abi iki tane şey ya. Hı. 15 tane fıstık. Fıstık gibi. Abi şey al, şey al. Peki kırmızı ile yeşili birleştirirsek ortaya ne gelir abi? Çabuk çabuk. Çabuk gelecek. Gelecek. Abi. Abi nerede şu yeşil? He? Hız. Hız. Yaşasın be. Hız aldım. 16 tane. Abi son 4 tane sonra var ya. Bitireceğiz. 17. 3 tane kaldı. Nerede kırmızı? Kırmızı orada. Al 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 al. Al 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 al. Görünmezlik. İşte bu. Abi çekil. Çek. Kendimi göreceğim. Lütfen. Abi 18 tane. Abi 14 dakika video. Video 14 dakika oldu. Aga 15 dakikaya geçmemesi gerek. Ben 2 dakika diyorum. Dostlarım 20 tane bulduk. O yüzden hattır Allah diye koşacağım. Dibimde. Hayır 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 hayır.
Git abi yanımdan. Neredesin? Ya dibimde ya. Abi dibimde. Of. Dostlarım. Şimdi gene geldim. Lütfen 15 dakikadan sonra olmasın abi. Dostlarım. Hızlıca şey yapacağım. Sonra hatır Allah yardıracağım. Abi, abi koş. Koş. Koş gelecek. Hatır Allah. Yaşasın be. Başarım. Hani nerede lan başarım? İşte. İşte dostlarım, hastane sorumlusu başarısını aldık. Başardık. Ailemizin gücüdür. 15 dakika geçmeden dostlarım videomuzun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda, sonraki etkinliklerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.